Şimdi sizleri amatör rap şarkıcısı Miraç Topal'la tanıştıracağız. Kendisi rap müziğe tutkuyla bağlıydı ama duyma kaybı yaşadı. Bununla birlikte de mikrofonlardan uzak kaldı. Tek bir hayali var: yeniden şarkı söylemek.
Bizim bir şeyimiz eksik değil. Onu gösterebilmek istiyorum artık.
Miraç Topal henüz yirmi dört yaşında. Onu hayata bağlayan şey rap müziğine duyduğu aşk. Ancak o bu sevdasından ayrı düşmek zorunda kaldı.
Rap müzik yapmadan önce aslında işitme kaybım yani yoktu. İşitme testine girdik. İşitme testinde işitme kaybım olduğu ortaya çıktı. Ee, incelemeler yapıldı, işte testler yapıldı ufak tefek. Bakıldı ve sinirsel olduğu ortaya çıktı. Hiç tedavisi olmadığı da ortaya çıktı. Aradan üç dört yıl geçti ve yüzde otuz, yüzde kırk ve en son yüzde ellilere kadar yükseldi. Zaten e, müziği de ben üç dört sene önce bıraktım tamamen.
Amatör şarkıcı işitme sorunundan dolayı müziği bıraktı. Ancak hayali yeniden mikrofon başına geçmek ve günlerini yeni şarkılar yazarak geçirmek.
Müzik dinliyordum. Ondan sonra dedim neden ben yapmayayım? Ee, söz yazmaya başladım yavaş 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 yavaş. Kayıt almaya başladıktan sonra tamamen rap'e odaklandım. Yani ee, şöyle söyleyeyim. Günde on beş on altı saat rap yapmak için uğraşıyordum.
İşitme duyusunu giderek kaybeden Miraç oldukça endişeli. Müziğini icra edememekten korkuyor.
Müziğe devam ederse işitmekte daha da güçlük çekecek. Ama Miraç tüm engellere rağmen kendi gibilere ilham olmak istiyor.
Benim gibi ya da başka bir rahatsızlığı olup da bir şeyler yapmak isteyen insanlara ilham vermeyeyim diyorum artık. Benim ilham vermek istediğim konu da şu. Hayatta umudunu kesmiş insanlar, bir şeyler yapabilmek insan, bir şeyler yapabilmek için çabalayan insanlara karşı işte ben de yapabilirim umudu verebilmek.
Rap müziğe başka bir bakış açısı kazandıran Miraç'ın bir şarkısı madde bağımlılarına uyarı niteliğinde.
Güzel günler vardı benim aklımda, hayallerim, karanlıktayım anne bugün burası da baya derin. İstemezdim böyle olsun bırakıp da gitmek. Geçiriyor kardeşlerim arkamdan cinnet.